Yeniçağa'da e, ilçe kütüphanemiz yenilendi.
AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner, Yeniçağa ilçesine yapılan ve yapılması planlanan yatırımlardan bahsederek Yeniçağa Millet Bahçesi'nin iki bin yirmi üç yazında açılacağını müjdeledi.
Millet bahçemiz şu anda devam ediyor. E, Yeniçağa'da da biliyorsunuz bir gölümüz var. E, bu göl e, vesilesiyle bir mesire alanı da oluşuyor.
AK Parti İl Başkanı Güner, Yeniçağa'da iki bin yirmi iki yılında gerçekleşen projeler hakkında bilgi vererek Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yenilemiş olduğu kütüphanenin yenilendiğini anlattı.
Yeniçağa'da belki yerinde konuşmakta fayda var. Ama e, geride bıraktığımız e, yıl ve zaman zarfı içinde e, Yeniçağa'da e, ilçe kütüphanemiz yenilendi. E, aslında bütün ilçelerimizde bununla ilgili bir çalışma yaptık. Kültür Turizm Bakanlığımız eliyle. E, kütüphanemiz yenilendi. Daha konforlu bir e, alanda gençlerimiz de orada bu hizmetten faydalanabilsinler diye e, kapalı bir halı saha yapıldı Yeniçağa'da. Yine belediye başkanımız, diğer belediye başkanlarımız olduğu gibi sağ olsun milletvekillerimizin de desteğiyle burada bir e, Gençlik Spor Bakanlığı eliyle desteğimizi alarak bir kapalı halı saha oluşturduk.
İtfaiye binasının tamamlandığını söyleyen Başkan Suat Güner, Yeniçağa'da bulunan göl çevresine yapılacak millet bahçesiyle birlikte vatandaşların daha konforlu vakit geçirmelerini sağlayacağını vurguladı.
E, yine belediyemiz e, sorumluluk bilincinde e, itfaiye binamızı e, yaptı, bitirdi. Güzel de bir itfaiye binamız oldu. E, yani bir de millet bahçemiz şu anda devam ediyor. E, Yeniçağa'da da biliyorsunuz bir gölümüz var. E, bu göl e, vesilesiyle bir mesire alanı da oluşuyor e, etrafında. Orada da güzel çalışmaları var e, belediyemizin e, ve Millet Bahçesi ile de bu taçlanmış olacak. Vatandaşlarımızın kullanımına açılacak önümüzdeki yaz itibariyle inşallah.